Ne yaparsın şimdi? Anlat bakalım. Aşure mi bu?
Aşure yapıyorum.
Hadi bakalım. İçinde neler var bu aşurenin?
Bu aşurenin içinde bir kilo
Heh. Hadi bakalım. Hadi. A ahçıbaşı.
ama, ama bu gülerse ben konuşmam.
Tarif et bakalım.
Çok ayıp.
Tarif et bakalım.
Bak bunun içinde bir kilo buğday.
Heh. Buğday.
He, buğday.
Evet.
Ondan sonra yarım kilo fasulye akşamdan ıslatıyorsun.
O.
Yarım kilo nohut akşamdan ıslatıyorsun.
Evet.
Ondan sonra bunlar ıslandıktan sonra ertesi gün bunları hepsini bir araya koyuyorsun. İçine kuş üzümü, elmadır, portakaldır.
Evet. Evet. Evet.
Ondan sonra ne varsa koyuyorsun. Süs içinde sonunda da süsü koyuyorsun, cevizi, fındığı, nar süs, narla süslüyorsun.
Evet. Hı hı. Hı.
Afiyet olsun. Yiyorsun.
Oh.
Allah kabul etsin.
Amin. Heh.